Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yuvalarımıza bakacağız. Yeni yavrularımız çıktı. Yumurtlayan dişlerimiz var. Onları kontrol edeceğiz. Bu arada bir önceki videoda sizlerden bir ricam vardı. Videoya tıklayıp yorum yaparsanız çok memnun olurum diye. Ciddi bir destek geldi. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu ayın sonunda dediğim gibi, bütün videolarda söylediğim gibi bize en çok destek olan bir veya iki tane takipçimize hediyeler göndereceğiz arkadaşlar. Bunlar yemlik olur, mama olur, yuvalık olur. Kafes bir dahaki ay çekiliş yapacağız. Kafes çekilişini zaten sizlere ayrı anlatacağım. Hani bu ayarda hediyeler göndereceğiz arkadaşlar. Sizlerin hani yardımını boşa bırakmayacağım. Her şey karşılıklı olacak. Yani siz destek vereceksiniz, ben de sizlere hediyeler göndereceğim. İlerleyen zamanlarda da şu an katıl butonu aslında açabiliyorum ama açmayı düşünmüyorum. İlerleyen zamanlarda biraz daha toparlanınca katıl butonunu aktif edeceğim. Oradan gelen bağışları, yardımları da sokak hayvanlarına mama alıp dağıtacağım ve bunu da vlog tarzında video yapıp sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu dağ köylerindeki falan yollarda kimsesiz, sahipsiz hayvanları besleyeceğiz ve videosunu çekip kanalda yayınlayacağım. Katıl butonunu da bunun için aktif edeceğim. Onun haricinde dediğim gibi bu ayın sonunda hediyelerimizi göndereceğiz. Ne verdiğimi de sizlere söyleyeceğim. Alan kişiler de artık fotoğraf atarsa Instagram adresimizde paylaşırız. Kafes çekilişimizi canlı yayınla bir dahaki ayın 25'inde yapacağız arkadaşlar. İsterseniz artık yuvalara geçelim. Evet arkadaşlar, buradaki kralımızın ikinci yavrusu çıktı. Hemen bakalım onlara. Bugün ayın 23'ü. Siz videoyu 24'ünde izleyeceksiniz arkadaşlar. Karışıklık olmasın. Videoyu genellikle çektiğim videonun ertesi gününe yayınlıyorum. Dişimiz burada. Hemen onu bir alalım oradan. Yavrulara yatıyor. Yumurtamızın bir tanesi boş. O da bizden taraf olan arkadaşlar. Çok net gözüküyor zaten. O boş. Daha çıkacak 3 tane yavrumuz var. Bu yuvadan 5 yavru gelecek. Evet, dişimiz birazcık ürktü. Hemen yuvayı kapatalım. Normalde korkmazdı. Ben de ona güvenerek kuşumuzu elledim. Erkeğimiz de burada. Bakalım bunlardan nasıl bir şey gelecek. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Burada tepeli mantolu dişim ve Japanese Painted erkeğimin ikinci yumurtaları geldi arkadaşlar. O da aynı zamanda orada yavru çıkıyor. Aynı gün burada dişimiz yumurtluyor. Gayet güzel oturdu bunlar da. Bakalım yumurtayı doldurabilecekler mi bu sefer? İçimden bir his dolduracak diye düşünüyorum. Çünkü bunları birkaç kez çiftleşmeye çalışırken yakaladım. Erkek hatta bir iki kere düştü. Onu da gördüm arkadaşlar. Onun haricinde bazı kafeslerimiz şu an boş. Sağ alttaki kafesimiz boş. Gelecek kafeslerimiz var bizim 60'lık. Onlar da boş kalacak. Bunları dolduracağım arkadaşlar. Nasıl dolduracağım? Belki dışarıdan kuş alabiliriz ama genellikle kendi yavrularımdan ayıracağım. Mesela bu 5 numaralı yuvadaki mavi dişiyi ayırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Mavi dişi diyorum, pardon. Mavi yavrumuzu ayırmayı düşünüyorum. Hemen göstereyim sizlere.
Yeşili niye ayırmıyorsunuz derseniz yeşil zaten var arkadaşlar. Ben hani video çektiğim için çeşit çeşit renkte, türde kuşlar görmenizi istiyorum. O yüzden bakın bu yavrumuzu ayırmayı düşünüyorum. Şu halde bile gayet toparlak, cüsseli, kilolu bir kuş. Kendini gösterebiliyor. Şu an bu kaç günlük hemen sizlerle bakalım. Geçtiğimiz ayın diyecektim ama bu ayın 4'ünde ya da 5'inde çıkmışlar arkadaşlar. Ayın şu an 23'ü. 17 ya da 18 günlük falanlar yani daha 13 gün var yuvadan düşmelerin ama cidden bayağı bir güzel olacaklar. Oradan büyük ihtimalle mavi yavruyu ayıracağım arkadaşlar. Bu yuvadan ayıracağım yavrular olacak. Yavru demiyorum bakın, yavrular olacak. Bunlardan cidden güzel yavru bekliyorum. Buradaki yuvalardan yavru ayırmayacağım. Çünkü bunlar hani buradaki kuşlarımıza göre birazcık daha kalıp olarak küçük verecekler. Buradakilerin kuşlarımızın kalıpları biraz daha iri arkadaşlar. O yüzden biraz daha iri yavrular ayırmayı düşünüyorum kendime. Burada güzel yavrularımız yok mu? Elbette var. Bakın DF'miz var. Mavimiz var. Spangle'ımız var. Gayet güzel kuşlar geliyor. Anne babamız da burada zaten. Babamız jumbo, dişimiz kırık çek. Gayet güzeller. Şöyle de gösterelim sizlere. Bakın bunlarda hiç korkma falan yok. Bunlar iyice alıştılar bizlere. Yukarıdaki dişi de aslında alışmıştı ama nedense bir tedirgin oldu. Büyük ihtimalle yavru yeni çıkmıştı. O yüzden tedirgin olmuştur. Bakın sağdaki DF yavrumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da çok güzel yavrular atıyorlar. Her yuvada beyaz ya da sarı bir DF yavru her zaman verirler bana. Bu yuvada da verdiler. Yalnız bu seferki verdikleri yuva yaklaşık 3 ya da 4 yuva önceki yuvayla aynı renkte arkadaşlar. Spangle vermişlerdi. Mavi vermişlerdi ve beyaz DF vermişlerdi. Ben de yeşil spangle hariç bütün yavrularımı ayırmıştım. Şu an üçü de maalesef öldü arkadaşlar ama bayağı bir yavru aldık onlardan. Bakın mor dişimize bakın. Sultanın yavrusunu yatıyor, gördünüz mü? İşte bakıcılık böyle bir şey. Kursağını biraz önce doldurduk arkadaşlar. Biraz önce besledim ben. Görüyorsunuz. Sağdaki mor, soldaki, ortadaki yavrumuz çok renkli bir şey geliyor arkadaşlar. Şunların güzelliklerine baksanıza. <laughs> Mor birazcık yabancılıyor ama arkadaşlar. O sultanın yavrusunun farklı bir şey olduğunu anlıyor. Arada böyle didikliyor ediyor ama hani öyle bir sert vurma falan yok. Bakın sizler de göreceksiniz zaten şimdi. Tüyleri falan tuhaf geliyor onun. Dediğim gibi öyle bir sert vurma yok. Araları gayet güzel, beraber uyuyorlar. Yuvalık pislenmiş, yuvalı temizlemeye şu an gerek var mı derseniz şu an bir gerek yok. 4-5 gün sonra falan temizlesek olur arkadaşlar. 4-5 gün bu yuvalık bizi idare eder. Ondan sonra temizleriz. Mor yavrumuz var karşıda. Tekrardan göstereyim. İzmir'den bir arkadaşımız vardı, hatta bunu istiyordu. Bunu büyük ihtimalle ona göndereceğiz arkadaşlar. Diğer bekleyen kişiler vardı. Onlar dönüş yapmazsa dediğim gibi bunu İzmir'e gönderebiliriz. Bu da gayet güzel geliyor arkadaşlar. Mor.
Şu yavruyu çok merak ediyorum. Rengarenk geliyor. Babası gibi mi olacak diye düşünüyorum ama babası gibi de değil büyük ihtimalle. Bunun kanatlarındaki siyahlık biraz daha fazla babasına göre. Babası da burada. Bakalım bunun rengi çok orijinal bir şey çıkarsa belki bunu da ayırabiliriz ama cüsse konusunda bu yuvalardan yavru ayırmak istemiyorum arkadaşlar. Cüsse konusuna gelince bu yuvalardan yavru ayıracağım. Şöyle gösterelim ve bunlar da yavaş yavaş artık çiftleşme denemelerine başladılar. Biraz önce çiftleşmeye çalıştılar ama çiftleşme gerçekleşmedi. Eğer bunların da yavrusu olursa garanti bunlardan da yavru ayıracağım arkadaşlar. Evet. Dinozor yavrularımız da burada. Şöyle göstereyim. Bunlar tüysüzken çok bir şeye benzemiyorlar ama gene de güzeller arkadaşlar. Ben seviyorum. Hani alıştıktan sonra. Bunlara acı sprey diye bir spreyimiz var. Anne baba yavruların tüylerini yemesin diye üretilmiş bir ürün. Ondan sipariş verdim. Papağanımıza tasma sipariş verdim ve elle besleme maması sipariş verdim. Bunlar bu hafta içi bir sorun çıkmazsa elime ulaşacak arkadaşlar. Geldiği zaman sizlere de gösteririm. Neler aldık, neler yaptık. Burada yeni eşe attığımız kuşlarımız var. Onu gösterelim hemen sizlere. Kremio ve gri dişimiz var. Araları konuşamadım. Araları gayet güzel. Şimdilik yuvaya falan girmeler başladı. Dişi çok kur yapıyor erkeğe. Ama erkek albinoya birazcık bağlı arkadaşlar. Alışacaktır. Dişi çiftleşmek istiyor. Erkek de büyük ihtimalle çiftleşecektir. Çok kızgın bir anaç o. Kızgın ve baskın bir anaç. Şöyle şuraları göstermediğimiz yer kaldı mı? Hemen bakalım. Burada Japones DF erkeğimiz var. Bunu dişisini ayırdık tüyde olduğu için. Burada Japoneslerimiz var. Bir umut bekliyoruz. Belki bir gün yumurtlar diye ama flash kapandı. Evet, flash'ımız Allah'a şükür artık eskisi gibi erken kapanmıyor. Artık geç kapanıyor. Bunları bir umut bekliyoruz ama bakalım yumurtlayacaklar mı? Çok bir ümidim yok. Artık bir 10-15 gün süreleri var arkadaşlar. Yumurtladı, yumurtladı, yumurtlamadı. Dişi üretimhaneye geri döndü. Böyle bir hikayesi olacak bunların. Şu an suluklarında Metolemi Forte var arkadaşlar. Multivitamin. Ondan veriyorum. 2 gün daha geçeceğim. Bugün ilk günleri. 3 gün peş peşe geçiyorum. Ondan sonra probiyotik veriyorum. Daha sonrasında sade su veriyorum arkadaşlar. Önümüzdeki haftada artık sırada hangi vereceğimiz vitamin veya ilaç varsa ondan kullanacağız. Aylık ya da haftalık böyle düzenli verdiğimiz bir liste var. Zaten Instagram adresinden de paylaşmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Bunlar yumurtlamışlar mı? Sultanlarımızdan yumurta bekliyoruz arkadaşlar. Yuvayı hazırlamışlar. Polluğu boşaltmışlar. Ama henüz bir yumurta yok. Zaten bunlar günlük düzenli olarak çiftleşiyorlar. Ne zaman kuşların yanında gelsem görüyorum zaten arkadaşlar. Bunlardan garanti yavru gelecek. Zaten garanti takımımız onlar. Onlardan aldığım yavruları da hemen sizlere gösterelim. Şu karşıdaki yavrumuz mesela, bakın zilin altında oyun oynayan. Onların yavrularından. Bu onun yavrusu. Bu çatlak var ya, bu çatlak. Bu çatlak onun yavrusu. Gel. Daha yeni soktum seni içeri ama hadi gel.
Papağanı tasma aldım arkadaşlar. Aldığım papağan da bu zaten. Sağ olsun bizi hiç yalnız bırakmaz. Dişlerimiz cidden çok ağır tüydü arkadaşlar. Şunlara baksanıza. Kafa göz dağılmış durumda. Şu arkaya bakalım. Sarımız da aynı şekilde. Bu sarı zaten çiftleşecekti ama bu şekilde yavru yumurta vermesini istemediğim için eşten ayırdım arkadaşlar. Albinomuzun popo kısmında yağlanma var. O yüzden ayırdım. Daha fazla ciddileşmesin diye yağlanma. Daha fazla artmasın. Salmada kendini toparlasın diye. Bu arada bunlar yemliği devirmişler. Sağ olsunlar. Bunları yemliğini değiştireceğim. Bir tahtamız vardı. Onu tekrardan koyacağım. Karşıda DF dişimiz var. O da tüyde. O yüzden ayırdım. Tüyden çıktıktan sonra bunların hepsi tekrardan eşe atılacak arkadaşlar. Tahmini bir iki hafta sürer diye düşünüyorum. 1,5-2 hafta kadar sürer diye düşünüyorum. O DF'yi de ayırdığımız erkeğimiz hemen gösterelim. Yemliğe saklanmış. Bakabilir miyiz sana? O da burada. Bu da tüye girmiş. İyi olmuş ayırdığımız. Bakın kafa kısmında, alın kısmında yeni tüyler patlamış. Bu bayağı bir irileşti, cüsseleşti arkadaşlar. Evet, buradaki cücüğümüze bakalım. Bunun yavrusundan garanti ayıracağım. Sağlıklı bir şekilde büyürlerse inşallah. Güzel bir yavru ayırmayı düşünüyorum kendim. Artık içlerinden en çok beğendiğim iki tane kuşu ayırmayı düşünüyorum. Hepsini beğenirsem hiçbirini satmam. Hepsini ayırırım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Zaten her sezonda mecburum kendime yavru ayırmak. Çünkü önümüzdeki sezonlarda genç kuşlarla çalışmak daha iyi oluyor arkadaşlar. İlla ki ayıracağız yani. Oradaki mavi kuşumuz gözüme takıldı yalnız. Onu söyleyeyim. Radara giriyor. Onu büyük ihtimalle ayırırım diye düşünüyorum. Papağan gene beni şamarlıyor sağ olsun omzumda. <laughs> Gel. Burada bir rahatsız dişimiz vardı. O daldırı, sağlık tohum falan yiyerek artık yavaş yavaş toparlanacak. Bunu artık uzun bir süre eşe atmayacağım arkadaşlar. Bu dişi kalsiyum açısından cidden vücutta çok eksiği var. Ondan tekrardan toparlanması lazım. O yüzden bunu eşe atmayı düşünmüyorum. Şu anlık başka söyleyeceğimiz bir şey kalmadı. Yavrumuz çıktı, gösterdik. Dişimiz de yuvadan çıktı. İkinci yavrumuz çıktı, ikinci yumurtamız çıktı. Bu yuvadan yavru ayırabileceğimi söyledim sizlere. Harici şu an bir şey yok. Bu ayın sonunda da zaten dediğim gibi hediyemizi göndereceğiz. Göndereceğimiz kişiyi de sizlere söyleyeceğim. Hatta listede olan isimleri de söylerim olmasa sadece göndereceğim kişiyi söylemem. Sıradan göndereceğiz yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.